Bugün rüyalarımızdan çok kısaca bahsedip, yıldız ilmi ile kendi potansiyellerimizi nasıl oluşturacağımıza dair konulardan bahsedeceğim. Rüya ve sembol ilmi ile ilgili talebiniz var ise lütfen yorumlara yazın. Rüya okuma ilmi ile ilgili hakikatleri sizinle paylaşmak istiyorum. Her rüya kişiye özeldir. Hazırlayacağım içerik doğrultusunda siz de rüyadaki sembolleri okuma ve yorumlama yeteneği elde edebilirsiniz. Rüyamız, şuur altımızın içeriğini yansıtır. Rüya gördüğümüzde şuur altındakiler sembollerle zuhur etmeye başlar. Evet, belki rüya gördüklerimizden hesaba çekilmeyeceğiz ama dünyadaki yaşantının bir nevi içeriğini göstermesi açısından da önemlidir. Şimdi yıldız okumalarına geçiyorum. Yıldız okumaları insanların potansiyelleri, kişilikleri, yetenek ve kabiliyetlerinin ortaya konulması açısından önemlidir. Astrolojik haritanızda olması gerektiği yerde olmayan yıldızlar, size göre eksik kalan veya haritanızda olup da olumsuz olan bu doğuştan kazanımlar bir kader değildir. Bunlar düzeltilemez ve değiştirilemez şeyler de değildir. Aslında tüm çalışmalarınız hayatınız boyunca eksikliğini gördüğünüz yerlerde kendinizi çalışmalar içerisinde bulursunuz. Yaptığınız meditasyonlarla hayatınızdaki bazı noktalara dokunursunuz. Kendinden içeri, aşkın boyutta, kolektif bilinç dışı alana levh-i mahfuza müracaat ettiğinde, hayatında bu istediğin alanda değişimler yaparak, olmayan alanlarla ilgili oluşumlar yaparak hayatınızın akışını düzene koyabilirsiniz. Değerli can, Muhyiddin İbnül Arabi'nin bir sözü vardır. İnsanı yıldızlar yönetir ama belli bir aşamadan sonra insan yıldızları yönetir. Bu kadersel döngünü aşmaya çalış. Bu çalışma bilinç seviyesi ve idrak seviyesi ile farkındalık ile aşılabilen bir durumdur. Kaderimdir dediğin birçok durumda kaderinin üstünde bir kaderin, yazgının üzerinde bir yazgının olduğunu kendine her daim hatırlatarak yoluna devam et. Kadersel döngünü bu şekilde tamamlayabilirsin.
Astrolojik haritalar kendimizi görebilmemiz için bir referans kaynağıdır. Haritada bereket ve bolluk yönünden kısıtlamalarınız olabilir. Bunlar size bir nevi kendinizde çalışmanız gereken yönlerinizi gösteren ilahi işaretlerdir. Değiştirmek ve dönüştürmek istediğiniz bu alanlara, bu noktalara müracaat etmeniz gereken alanlardır. Örneğin Satürn yıldızı güneşinizi kare açıda doğum haritanızda kesmiş olabilir. Bu sizin görünürlülüğünüzü, ön plana çıkmanızı engelleyebilir. Bolluk, bereket, rızık ve genişleme ile ilgili şans yıldızınız Jüpiter, sınırlandırıcı, yavaşlatıcı bir yıldızla kare açı yapmış olabilir. İletişim yönünden sıkıntılarınız olabilir. Merkür yıldızı Satürn ile dik açı yaparak iletişiminizde sorunlar yaşatabilir. Veya aşk, sevgi yönünden Venüs yıldızı dik açı yaparak potansiyelinizi kesmiş, aradığınız kişiyi bulamayabilir. Bulduğunuz kişilerle de iletişim sorunları yaşayabilirsiniz. Tüm bunlar kişisel haritanızda doğumla birlikte sabit yıldız olarak karşınıza çıkar. Transit yani yıldız geçişlerine göre zamanla farklı olumlu veya olumsuz durumlarla da karşılaşabilirsiniz. Haritanızda bunları aşmanın yolu, bilinç dışı kayıt alanına kolektif şuurun ötesine geçip levh-i mahfuzda çalışma yapmaktır. Bu nasıl olur? Bu farkındalık ile olur. İlahi sistemdeki bu durumu bilmeniz, değiştirmeniz yolunda atılan en büyük adımdır. Farkındalığınız ile düzeltilmesi ve değiştirilmesi gerektiğini hissettiğiniz yönde yapacağınız çalışmalar ile dokunmanız gereken o noktadaki ışığı yakalar, o ışığa göre hareket etmeye başlarsınız. Hayatınızda çözmeniz gereken problemlerin ve engellerin tespitini sağlayarak bilmeniz, problemin üzerine yoğunlaşarak çözüme giden yolda yürüyebilmek için önemlidir. Bu kanalın felsefesi, kadim bilgi ışığında kendinizi bir nevi keşfetmek üzerine kurulmuştur. Bir kaşif gibi kendinizi analiz edin, olumlu yönlerinize odaklanın. Eksikliğini hissettiğiniz alanların farkına vardığınız zaman dönüştürülmesi gereken şeyleri de orada görürsünüz. Bilmediğiniz bir şeyi değiştirmekle uğraşamazsınız. Bildiğiniz şeyler üzerinde değişiklik yapabilir, kendinizi yeniden inşa edebilirsiniz. Yıldızlardan devam edecek olursak, Plüton'un etkisi bir şeyleri değiştirir ve köklü dönüşüme zorlar. Siz Plüton yıldızına olumsuz olarak baktığınızda sizde Plüton olumsuz olarak etki yapacaktır. Halbuki Plüton yıldızı sizdeki değişmesi gerekenleri önünüze getirir. Sizi sınar ve dener. Siz direnç göstermeye başlarsanız sonunda yorulur, yıpranırsınız.
Yine Uranüs yıldızı hayatınıza bir açı yapar, sürprizler katar, ani değişiklikler olur. Yolunda gitmeyen bir şey varsa Uranüs'ün açısının verdiği ivmeyle yakaladığınız sürprizi daha olumlu hale getirebilirsiniz. Sevgili canlar, her şeyin özü ve özeti aslında kişinin bilinç ve zihin yapısında bitiyor. Siz levh-i mahfuzda kaderinizde yazılı olasılıklardan hangisini harekete geçirir, orada neyi oynatmak isterseniz onu hayatınıza celbedersiniz. Tamamlanmanız için neyi oradan almanız gerekiyorsa onu celbetmeden önce kendimizi bilmeliyiz, kendimizi tanımalıyız. Bolluk bilinci içerisindeyim demekle bolluk bilinci içerisinde olunmuyor maalesef. Bilinçaltı kaynaklarına bakıldığında paranın zor kazanıldığına, paranın değerinin olmadığına, paranın bir el kiri olduğuna dair bilinçaltı kodlandığında, yıldız haritasında bu yönde olumlu dizilim olsa bile zihni altyapın onu perdeler. Zihin bilince engeller koyar. Potansiyellerinin ortaya çıkmasını ve senin gerçekliğinde ışımasını ve yankılanmasını engeller. Sevgili dostlar, onun için ilk önce kendimizi tanımalıyız. Biz zaten kodlamalar yapıyoruz. Yayınlarımızda ve içeriklerimizde bilinçaltı kodlamalarla ilgili meditasyonlar da vardır. Onlara müracaat edin. Onların yapılış amacı budur. Kendiniz de uygulamalar yapabilirsiniz. Gün içerisinde bilinçaltınıza olumlu kodlamalar yapabilir. Rızkın hep sizi bulduğuna, bolluğun hep size geldiğine dair kodlamalar yaptığınızda bolluk ve bereketin, her şeyin bol olduğu noktalara çevrilirsiniz. Bu bilinç ile kişi kendini kuşattığında, arkadaş çevresi dahi bolluk bereket bilinci içerisinde olan insanlar tarafından çevrelenir. Kıtlık bilincinde olan insanların çevresini de o bilinçte olan insanlar tarafından çevrilidir. Bunu pratik hayatınızda da görebilirsiniz. Bilinçaltınıza hükmedin. Zikir tekrardır. Bazı cümleleri, bazı kodlamaları sık sık tekrarladıkça bilinçaltında bulunan önceki düğümler dönüşmeye ve değişmeye başlayıp yerine yenileri sabitlenecektir. Bu şekilde sabitlemeyi yaptığınızda her şeyin daha farklı dönüşüm içerisine girdiğinin farkına varacaksınız. Bir kodlama bir iki gün yapmayla gerçekleşmez. Çünkü orada farkında olmadan yaptığınız kodlama sizin kaderiniz olmuştu. Ve bu da bir günde olmadığı için bir iki günde çözülmesini de beklemek de doğru olmaz. Sabah kalktığınızda niyetinizi yapın.
ve otuz üçer defa tesbih zikrini çektikten sonra akşama kadar evde, işte, toplu taşımada çalışırken aklınıza geldikçe olumlama cümlelerini zikrederek zihninize kodlayın. Akşam yatmadan önce tekrar otuz üç tesbih zikrini çekerek otuz üçer defa Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber tesbih zikrini çekerek bilinçaltınıza mühürleyin. Bilinçaltınıza mühürleyin ki uyuduktan sonra sabaha kadar bilinçaltınız bunu işlesin. Canlar, bilincinize bu kodlamaları devamlı yaptığınızda D N A'nız, molekülünüz, bütün kimyasal sıvı dengeleriniz buna göre çalışır. Bu yeni duruma göre ışıma yapar. Tüm sisteminiz böyle çalışır. Bilincinizden düşünceleriniz dalga enerjisiyle kainata yayılırken, titreşim enerjisiyle talebiniz size doğru çekilecektir. Bu nedenle yaydığınız dalgalara dikkat edin. Yaydığınız dalgalar ağzınızdan çıkan sözlerin enerjisi olsa da, zihinden, bilinçaltından yayılanlar sizi daha çok etki altına alır. Çünkü ağızdan çıkan her kelimeyi zihin kabul edip kalp kısmında tasdik etmeyebilir. Ancak bilinç seviyesinde bilinçaltında olan aslında bu kalbin onayından geçtiğinin de nişanesidir. Bilinçaltında olan her zaman kalbin onayından geçmiştir. Bu nedenle bilinçaltını değiştirmek biraz çaba ister. Ağzınızdan çıkan sözlerin sık sık tekrarının sebebi de bilinçaltındaki kodlar kadar etkili olmamasından kaynaklanır. Yaptığınız olumlu cümleye zihninizde suret giydirdiğinizde bu etki çok daha artacaktır. Çünkü suret tasavvuru zihnin duvarına berzah yani ara alemden gelir. Hangi kodlamaları yaparsanız yapın ona uygun suretleri mutlaka giydirin. Özellikle bilinçaltınız, bilinciniz ve ağzınızdan çıkan sözleriniz, bunlar bir olduğu zamanki etkiyi düşünün. Bilinçaltı alanı başka bir şey söylüyor, zihin başka bir yerde, kalp bambaşka bir alemde. Böyle bir dengesizlikte kainatın sistemi insana ne getirebilir ki? Sistemin kendisi dengedeyken biz isteme yönünden kendimizi dengesiz çalıştırdığımızda bu başarıyı elde edemeyebiliriz. Canlar, öğrendiğim, deneyimlediğim, yaptığım, hissettiğim şeyleri paylaşıp önünüze sunmaya çalışıyorum. Uyandırmak için, bilincinizi aktive etmek için, farkındalığınızı artırmak için son zamanlarda zihinsel içerikli bilinçle ilgili videolar çekmemin asıl sebebi de bu.
Aslında ne istediğimizi bilemiyoruz. Ne istemek istediğimizi de bilemiyoruz. Ne yaptığımızı da bazen bilemediğimiz oluyor. Çünkü kendimizi de doğru dürüst tanıyamıyoruz. İçsel alemimize girip kendimizi tanımamız gerekiyor. Kendimizi bilmemiz gerekiyor. Biz kendimizi anlamaz, bilmez isek her şey boşa gider. Ne yaptığımızı bilemeyiz. Evet, belki aldığımızı alırız ama bilinçaltımız farklı yönde, zihnimiz farklı yönde, kalbimiz farklı yönde atarak önünde perde oluşturur. Bu bir işe yaramaz. Her zaman diyoruz, çakralarımız dengede olsun, evet. Evet, çakralarımız dengede olacak ama bilinç düzeyindeki hareketlerimiz de dengede olacak. Bilinç düzeyinde kalp ve zihin üçgenindeki dengeler olmadığı müddetçe yaptığımız birçok şeyde başarısız olabiliriz. O zaman umudumuz tükenir, sonra da yapamıyoruz, olmuyor gibi düşünceler oluşur. Canlar, yapıyorum olmuyor diye bir şey yok. İnanın ve yapmaya devam edin. Yapmaya devam ettiğiniz müddetçe, inandığınız sürece zihninizdeki değişiklikleri çok rahat göreceksiniz. Bilincinizdeki açılımların çok daha net farkına varacaksınız. Sonra bu zihninize kodladığınız düşünceler, bilgiler sizin kaderiniz olmaya başlayacak. Böylece ters giden bir şeyleri değiştirme imkanına kavuşacaksınız. Beklentilerinize ve ideallerinize göre sistemi çalıştırın. Kainat insan için var ve bu sistemi çalıştıran yegane varlık insandır. Fiziksel aleme değil, daha mistik, daha süptil, fizik ötesi alemin hayallerini kurun. Çünkü değişiklik fiziksel alemde değildir. Fiziksel alem dualiteden yani ikiliklerden etkilenir. Tüm duygular zıtlıklarıyla fiziksel alemde mevcut olur. Duygular arazdır. Yani sonradan eklenen kazanımlardır. Fizik ötesine geçtiğin anda duygular kalkar ortadan. Duygunun bir hükmü kalmaz. Çünkü orada sistem şefkat eliyle çalışır. Şefkat ve merhamet duygu değildir. Duygu acımak, üzülmek, yargılamaktır. Merhamet sonucu oluşan acıma, üzülme duyguya dönüşür. Halbuki şefkat ve merhamet sistemin cemali olarak işletilmesi için gerekli eşitlemedir. Bunlar üzerine duygu eklemek için değildir. Birine şefkat ve merhamet beslediğinde ilahi kudretten onun için yardım istemek veya ilahi kudretin rızasını kazanmak için o kişiye yardım etmekten ibarettir. Bu haletler kişiye acımak, üzülmek, öfkelenmek, kin gütmek için verilmiş değildir. İlahi adalet bunu gerektirir. Videoda kayıtlar öz olarak bir kapsül, hap niteliğindedir. Bazen sorular soruluyor, o sorulara kayıtların içeriğinde mutlaka cevaplar vardır.
Kayıtların tamamını dinlediğinizde buna vakıf olabilirsiniz. Bu kanalın içeriğindeki tüm kayıtlar, kadim bilgi eşliğinde sizin potansiyelinizi ortaya çıkarmak ve gelişiminiz için yeterli bir seviyedir. Kendinizdeki değişimi, açılımı basit görmeyin. Kanal içerisindeki her bir meditasyonu ayrı ayrı yapın. Her birinde ayrı bir etki, ayrı bir açılımı elde edebilirsiniz. Değerli canlar, Instagram kanalımızı aktif olarak kullanıyoruz. Bizi oradan da takip edebilir. Bu içeriği de beğendiyseniz YouTube havuzunda kaybolmadan daha fazla kitleye ulaşması ve daha fazla canın bundan istifade etmesi için beğenip, yorum yapıp paylaşarak katkı sağlayabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahu ve Berekatuhu.